Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ders formatıyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce gramer kurallarını işlediğimiz birçok ders videosu yaptık sizlerle beraber. Kanalımda mevcut olan gramer ders videolarına ek olarak arkadaşlar, İngilizce'de bize en çok gerekli olan kelimeleri derleyeceğim. Bu format ile beraber İngilizce'deki kelimeleri de öğrenmiş olacağız hep birlikte arkadaşlar. Her gün İngilizce'deki yeni kelimeleri öğrenerek arkadaşlar, gramerde ve cümle kurulumunda bize lazım olan gerekli kelimeleri böylelikle öğrenmiş olacağız. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. İlk kelimemiz a, bir anlamında arkadaşlar. Bir diğer yeni kelimemiz abandon, terk etmek anlamında. Bir diğer kelimemiz abandoned. Bu da abandon kelimesinin geçmiş zaman hali. Sonuna ed takısı almış hali. Bu da terk edilmiş anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz ability, yetenek. Bir diğer yeni kelimemiz able, yetenekli, yapılabilir anlamında. Bir diğer kelimemiz unable, aciz anlamında. Bir diğer kelimemiz about, hakkında anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz above, yukarıda, üzerinde anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz abroad, yurt dışında anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz absence, yokluk anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz absent, yok, bulunmayan anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz absolute, kesin, tam anlamında arkadaşlar. Bir diğer yeni kelimemiz absolutely, kesinlikle, tamamen anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz absorb, emmek anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz abuse, kötüye kullanmak, taciz anlamında arkadaşlar. Bir diğer yeni kelimemiz academic, akademik anlamında. Bir diğer kelimemiz accent, aksan anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz accept, kabul etmek anlamında. Bir diğer kelimemiz acceptable, kabul edilebilir anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz unacceptable, kabul edilemez anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz arkadaşlar access, erişim anlamında.
Bir diğer kelimemiz accident, kaza anlamında. Bir diğer kelimemiz by accident, kaza ile anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz accidental, tesadüfi, kazara anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz accidentally, kazara anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz accommodation, konaklama, kalacak yer anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz accompany, eşlik etmek anlamında arkadaşlar. Bir diğer yeni kelimemiz according to, göre anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz account, hesap anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz accurate, doğru, kesin anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz accurately, tam olarak anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz accuse, suçlamak anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz achieve, başarmak anlamında arkadaşlar. Bir diğer yeni kelimemiz achievement, başarı anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz acid, asit anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz arkadaşlar acknowledge, onaylamak, kabul etmek anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz acquire, kazanmak anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz across, karşısında anlamında arkadaşlar. Bir diğer yeni kelimemiz act, hareket, eylem anlamında arkadaşlar. Bir diğer yeni kelimemiz action, aksiyon, eylem anlamında arkadaşlar. Bir diğer yeni kelimemiz take action, harekete geç anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz active, aktif, faal anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz actively, aktif olarak anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz activity, aktivite, etkinlik, faaliyet anlamında arkadaşlar. Bir diğer yeni kelimemiz actor, aktör, oyuncu, erkek oyuncu anlamında. Bir diğer kelimemiz actress, aktris, oyuncu, kadın oyuncu anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz actual, gerçek anlamında. Bir diğer yeni kelimemiz actually, aslında, gerçekten anlamında. Bir diğer kelimemiz advertisement, reklam anlamında arkadaşlar. Ve yine bunun kısaltılmışı ad şeklinde de okunabilir. Bu da yine reklam anlamındadır arkadaşlar. Adapt, uyarlamak, uydurmak anlamında diyelim ve Yeni ders formatımızın ilk videosunun böylelikle sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar bugün yeni öğrendiğimiz videoda isimleri geçen 50 yeni kelimemizi arkadaşlar not alarak videoyu durdurup benimle beraber tekrar ederek telaffuzunu ve not defterinize İngilizce karşılığının ve Türkçe karşılığını yazarak bu 50 yeni kelimemizin anlamını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. En azından 3 kere yazmanızı size tavsiye ediyorum. Çünkü yazdıkça beyninizde daha kalıcı bir eylem haline getirirsiniz yeni İngilizce kelimeleri. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorumlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.